Ölüm raporunu imzalayınca cenazeyi teslim alabilirsiniz.
Yarın ikisini bir defnedelim diyorum. Baba oğul. Eniştemle Yılmaz'ı.
Sanki uyuyor. Sanki birazdan ayaklanacak gibi. Kendimi bildim bileli. Amcam hep vardı. Her zaman da olacağını düşündüm. Ölümü hiçbir zaman yakıştıramadım ona.
Ölüme hazır olmak diye bir şey yokmuş Mehmet. Er ya da geç. Ne zaman yaşanırsa yaşansın insanın içini yakıyor. Onca zaman ben babamın hastalığıyla uğraştım. Ona şahit oldum. Hele en son zamanlarında konuşamıyordu bile. Ama ölümü hiç konduramadım üstüne.
Ama benim ona söyleyeceklerim vardı. Sahiden bitti mi amca her şey? Bütün bu savaş, bana olan kırgınlıkların, köpürüp Mehmet diye kızmaların, hepsi bitti mi? Hayırlı bir evlat olduğumu göremeden, son bir kez olsun elini eteğini öpüp af dileyemeden, bütün günahlarımın yükünü omuzlarıma bırakıp helalleşmeden gittin ha? Hakkını helal et amca. Hakkını helal et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.